Bir iktidar düşünün ki kamu kurumu olan belediyelerin hizmet etmesini nasıl engellerim diye uğraşıyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Bir, belediyelerin yetkilerini torba yasalarla, kararnamelerle ve genelgelerle ellerinden alıp merkezi yönetime aktarıyorlar. İki, belediyelerin hakkı olan devlet kaynaklarını dağıtırken partizanlık yapıyorlar. Şu anda devlet desteklerinin yüzde doksanından fazlası sadece Cumhur İttifakı belediyelerine aktarılıyor. Bütün bunlarla belediyelerimizin önünü kesemeyince üçüncü aşamaya geçiyorlar. Hukuksuz soruşturmalarla, davalarla belediye başkanlarımızı sindirmeye çalışıyorlar. İçişleri Bakanlığı'nda bir birim kurmuşlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere gidin ve bir suç bulun. Bulamayas, bulamıyorsanız da, bulamadıysanız da mutlaka uydurun diyorlar. Herkesin bilmesi lazım. Şu anda belediyelerimize karşı izlenen politikanın adı politik bir terördür. Koca İçişleri Bakanlığı'nı fotoğraman bir bakanın elinde oyuncak ettiler. Devletin saygınlığını, itibarını lekelediler. Adalet dağıtması gereken mahkemeleri utanç salonları haline getirdiler. Belediyelerimize FETÖ taktikleriyle tuzak kuran Süleyman Soylu ne diyor bakın. Biz FETÖ'nün makalesini okumadık diyor. Bırakın makale okumayı, FETÖ'nün tedris, tedrisatından geçenlere söylemek istiyoruz. Kurduğunuz her tuzak bu milletin vicdanında bozulmuştur. Bundan sonra da bozulacak. O koltuklarda oturduğunuz için sizi alkışlayanlara sakın aldanmayın. İlk seçimlerden sonra size selam verecek bir kişi bile yanınızda kalmayacak. Değerli arkadaşlar, belediyelerimize karşı tarihte görülmemiş bir partizanlık yaşıyoruz. Bunu sadece bir örnekle anlatmak isterim. Belediyelerimiz tüm bu koca hizmetleri sadece kendi öz kaynaklarıyla hayata geçiriyorlar. Onun dışında hiçbir devlet desteği yok, kamu bankaları kredi dahi vermiyor.
Belediyelerimiz büyük projeleri için yurt dışından kredi bulduğunda da iktidar onaylamıyor. Bugün itibariyle dört büyük şehir belediyemizin toplamda on üç büyük projesinin finansmanı iktidardan tek bir imza bekliyor. Bu projelerin toplam tutarı otuz yedi milyar altı yüz otuz beş milyon lirayı aşmış durumda. Yani şu anda belediyelerimizin otuz yedi milyar altı yüz otuz beş milyon liralık kredi anlaşmaları iktidardan onay alamıyor. Bu projeler arasında neler var? Bakalım. Adana'da hafif raylı sistem projesi var. Muğla'da yenilenebilir enerji ve içme suyu projesi var. İzmir'de Buca, Narlıdere ve Çiğli raylı sistemleri var. İstanbul'da Beylikdüzü, TÜYAP metrosu, Eyüp Bayrampaşa tramvay hattı gibi yedi büyük proje var. Vatandaşlarımızın mağduriyetine neden olan bir konuya daha değinmek isterim. Bilindiği üzere altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile birlikte büyükşehir sınırları içerisinde kalan köy ve beldelerdeki tüzel kişilikleri kaldırıldı, mahalleye dönüştürüldü. İlgili yerleşim yerleri bu kanunda çeşitli vergilerden muaf tutulmuş ve su ücretlerinde indirim yapılmıştı. Ancak kanunda tanınan süre iki bin yirmi üç yılı itibariyle doldu. Avantajların kalıcı olması için de kırsal mahalle düzenlemesi yapılarak belediyelere yetki verilmişti. Ancak görüyoruz ki çok sayıda yerleşim yeri uygulamadaki sıkıntılar nedeniyle henüz kırsal mahalle statüsüne geçirilemedi. Ocak ayı itibariyle vatandaşlarımız ağır bir vergi yükü ve artan su ücretleriyle karşı karşıya kaldı. Dolayısıyla bu konuyu siyaset kurumunun çözmesi gereken önemli bir sorun olarak görüyoruz. Bu nedenle biz dün bir kanun teklifi hazırlayarak kapatılan belde ve köylere tanınan avantajların uzatılmasını istedik. Bugün öğrendiğimize göre Adalet ve Kalkınma Partisi de bu konuda bir kanun teklifi hazırlamış. Bizim de önerdiğimiz bu adımı olumlu buluyoruz. Teklifi inceleyeceğiz. Eğer eksiklikleri varsa gereken katkıları da samimiyetle yapacağız.
on bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın büyük, büyük bir kısmı bugün C H P Genel Merkezi'ni ziyaret edecek. Bu ziyaretin amacı ve kapsamı nedir? Teşekkürler.
Ee, Büyükşehir Belediye Başkanlarımız zaman zaman Sayın Genel Başkanımızı bireysel olarak veyahut da toplu olarak ziyaret ederler. Ee, yaptıkları hizmetleri anlatırlar, sorunlarını aktarırlar. Sayın Genel Başkanımız da kendisine bu konudaki görüşlerini aktarır, talimatlarını aktarır. Bu e, zaman zaman yapılan e, toplantılardır, ziyaretlerdir.